Sürtünmesiz yatay düzlemde bulunan özdeş L ve M cisimlerini birbirine bağlayan ipteki gerilme kuvveti T'dir. L ve M cisimleriyle özdeş ve nötr olan K cismi önce L cismine, daha sonra M cismine dokunduruluyor. Buna göre son durumda ipteki gerilme kuvveti kaç T olur? Bakın L ve M cisimleri birbirlerini iteceklerdir. Eşit ve zıt yönlü kuvvetlerle. Bu durumda T F'e eşit olur. T eşittir K çarpı 6Q çarpı Q bölü aradaki mesafe D olsun. D kare. 6K Q kare bölü D kare bulunur. Şimdi özdeş K cismini L cismine dokundurursak yükü 6 artı Q'luk yükü artı 3Q artı 3Q olarak paylaşırlar. L artı 3Q yüküne sahip olmuş olur. Artı 3Q yüküne sahip K cismi M cismine dokundurulunca toplam yük artı 4Q olur. Özdeş olduklarından yükü paylaşırlar. M'nin yükü artı 2Q olur. Bu durumda T üssü bakın F değişecektir. K çarpı 3Q çarpı 2Q bölü D kare. Bu da yine 6K çarpı Q kare bölü D kareye eşit olur. Demek ki ip gerilmesi değişmiyor. Her iki durumda da aynı. Doğru cevap B seçeneği olur.